Merhabalar, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Sabahattin Turan'ın Atık Topografyası metni var elimizde. Şehirlerin pek de konuşulmayan bir yüzünü, yani atıklarını ele alacağız. Biliyorsunuz normal haritalar bize yolları gösterir, binaları gösterir. Ama şehrin sakladığı başka bir harita daha olabilir mi?
Evet, kesinlikle. Yani atık depolama alanları, transfer merkezleri, bunlar pek haritada olmaz.
İşte kaynak da diyor ki atıklar kendi mekanını yaratıyor ve şehrin o görünmeyen yüzünü adeta ifşa ediyor.
Çok doğru. Peki şu fikir nasıl geliyor size? Bir şehrin kimliği, hani o cafcaflı binalarıyla değil de belki de çöpleriyle daha iyi anlaşılır. Ya da şu iddia: Kentler atıkların şekline göre yeniden çizilir. Oldukça radikal bir bakış açısı ama üzerinde düşününce mantıklı.
Gelin o zaman bu görünmeyen haritayı biraz aralayalım bakalım.
Bu haritayı okumaya başladığımızda ilk göze çarpan şey, atık sahalarının aslında bir tür zamansal arşiv oldu.
Zamansal arşiv mi? Nasıl yani?
Arkeologlar topraktan bir çömlek parçası çıkarır, eski uygarlıkları anlamaya çalışır ya.
Evet.
İşte gelecekte birileri de belki de bizim bugünkü çöp yığınlarımıza bakacak, o plastik şişelere, elektronik atıklara, ambalajlara ve buradan bizim tüketim alışkanlıklarımızı çözecekler. Neye değer verip neyi hemen gözden çıkardığımızı. Yani her çöp katmanı bir dönemin sessiz tanığı gibi aslında.
Çok ilginç. Peki bu katmanlar arasında bir de kaynakta leachate diye bir terim geçiyor. Sızıntı suyu sanırım Türkçesi.
Evet, sızıntı suyu.
Kulağa pek hoş gelmiyor açıkçası. Yani sadece zehirli bir sıvı bu. Nedir önemi?
Teknik olarak evet, toksik maddeler içeriyor doğru ama metaforik anlamı çok daha derin. Kaynakta bu sıvının şehrin yer altına sızan hafızası olduğu söyleniyor. Adeta toprağa yazılan bir kara mürekkep gibi.
Kara mürekkep. Vay canına.
Evet. Yani toplum olarak görmezden geldiğimiz, toprağın altına ittiğimiz her şeyin sıvılaşmış hali. Belki de bir tür jeolojik inkar belgesi diyebiliriz. Hani gömdükçe yok olmuyor, dönüşüyor, sızıyor bir şekilde.
Gerçekten çok çarpıcı bir benzetme bu. Peki bu atık haritası sadece çevresel bir durumu mu anlatıyor? Yoksa işin toplumsal boyutu da var mı? Kaynakta bazı çalışmalara atıf var sanırım.
Evet, evet var. Wilson ve arkadaşlarının çalışması mesela, atıkların sosyoekonomik yapıyı da şaşırtıcı bir netlikte yansıttığını gösteriyorlar.
Nasıl yani? Farklı semtlerin çöpleri farklı mı oluyor?
Aynen öyle.
Çalışmaya göre daha varlıklı semtlerin çöplerinde ne bekleriz? Bolca ambalaj, tek kullanımlık ürünler, markalı eşyaların kalıntıları.
Evet.
Daha yoksul mahallelerde ise durum farklı. Orada organik atık oranı daha yüksek. Tamir edilmiş, tekrar kullanılmış eşyalar daha fazla.
Anladım.
Hatta göçmenlerin yoğun yaşadığı bölgelerde atıklardaki etiketlerin dilleri bile o bölgenin kültürel çeşitliliğini gösteriyor. Yani çöpümüz sadece ne yediğimizi değil, kim olduğumuzu, nasıl yaşadığımızı, hatta aramızdaki eşitsizlikleri bile ele veriyor.
İnanılmaz. Yani bir sonraki çöp kamyonu geçtiğinde aslında mahallenin sosyoekonomik röntgenini taşıyor diyebilir miyiz?
Bir bakıma evet diyebiliriz.
Peki bu kadar anlam yüklü atıklar nereye gidiyor? Şehrin ortasına dökülmüyordur herhalde.
Yok canım, tabii ki hayır.
Kaynak diyor ki yer seçimi tesadüfi değil. Öyle mi?
Kesinlikle değil. İşte burada çevresel adalet dediğimiz kavram devreye giriyor. Bullard bunu çok güzel açıklıyor. Bu tür tesisler, yani atık depolama alanları, yakma tesisleri genellikle nereye kurulur? Şehrin çeperlerine, ekonomik gücü daha az, siyasi temsili zayıf toplulukların yaşadığı bölgelere yakın yerlere.
Yani bir tür yükü başkasına yıkma durumu mu var?
Aynen öyle. Foucault'un mekan iktidar ilişkisi dediği şey bu işte. Mekanların düzenlenişi kimin güce sahip olduğunu, kimin de yükü taşıdığını belirliyor. Dolayısıyla bu atık sahalarının konumu aslında bir iktidar topografyası çiziyor bize. Güç nerede, yük nerede? Harita üzerinde görüyoruz.
Merkezin temizliği çeperdeki kirlilikle mi sağlanıyor yani?
Evet, bu tezatlık çok bariz. Merkezin temiz ve parlak kalması bu yükün görünmeyen bir şekilde çeperlere aktarılmasıyla mümkün oluyor aslında.
Bu durum bizi ister istemez daha felsefi boyutlara taşıyor gibi. Hani tüketiyoruz, atıyoruz, sonra unutuyoruz. Kaynakta Baudrillard, Heidegger gibi isimler geçiyor. Ne diyorlar bu konuda?
Baudrillard diyor ki modern toplum aslında ürettikleriyle değil, daha çok geride bıraktığı o artık nesnelerle tanımlanıyor. Sürekli tüketiyoruz ve tükettiğimizi hemen unutuyoruz, yok sayıyoruz.
Evet, bir kullanat kültürü var.
Heidegger'in meşhur "varlık unutulmuştur" sözüyle bir paralellik kurabiliriz belki. Modern insan tükettiği nesnenin varlığını çok çabuk unutuyor sanki. Ve bu atık sahaları, onlar hem bu büyük unutuşun mekanları hem de garip bir şekilde geleceğe bıraktığımız istemsiz mesajlar. Birer kara kutu gibi.
Unutmak istediklerimizin kanıtları yani.
Aynen, inatçı kanıtları orada duruyorlar.
Peki tarihten ya da günümüzden bu durumu somutlaştıran örnekler var mı?
Olmaz mı? Mesela Antik Roma'nın devasa kanalizasyon sistemi, Cloaca Maxima. Sadece mühendislik değil, atığı yöneterek toplumsal düzeni sağlama çabası aynı zamanda.
Hmm.
Osmanlı İstanbul'unda gece çöpçüleri varmış, belirli kurallarla çalışan ya da Victor Hugo'nun Sefillerinde anlattığı o Paris kanalizasyonları, şehrin bastırılmış, görünmeyen yüzü gibi.
Evet, hatırladım.
Daha güncel bir örnek isterseniz, Kopenhag'da bir atık yakma tesisinin üzerine kayak pisti yapıldı. Bu tür projeler neyi gösteriyor? Atığın artık sadece saklanacak bir sorun değil, kentsel kimliğin, yaşamın bir parçası haline getirilme çabasını. Belki de Bataille'nin dediği gibi atık dediğimiz şey modern toplumun o başa çıkamadığı, harcayamadığı fazla enerjisinin katılaşmış hali.
Anlıyorum. O zaman toparlayalım isterseniz. Şunu anlıyoruz ki bir şehri gerçekten tanımak için belki de sadece o parlak vitrinine, meydanlarına değil, aynı zamanda da görünmeyen haritasına, yani atıklarına bakmak gerekiyor. Bu atık topografisi bize şehrin sosyal katmanlarını, eşitsizliklerini, iktidar ilişkilerini, hatta unuttuklarını fısıldıyor.
Kesinlikle. Belki de gerçekten o alıntıdaki gibi kentler atıklarının şekline göre yeniden çiziliyor.
Çok doğru. Ve bu noktada dinleyicilerimize de bir soruyla bitirelim belki. Şöyle bir düşünün. Sizin her gün ürettiğiniz, belki hiç aklınıza bile getirmediğiniz o atıklar.